Arkadaşlar, bugün Toolbox modu ve hmm, bilmiyorum işte nasıl e, chest'e isim verilir onu göstereceğim. Önce bize gerekenler, buna enchant basmayacağız ama havalı yapmak için e, öyle bir şey yaptım. <clears throat> e, işte arkadaşlar şimdi hmm, öyle bir şey yapacağız. Önce kitaplıkları diziyoruz. Tam ortalaması gerekiyor enchant table'ın. Şöyle. Bu arada çok hızlıyım. Veya siz çok yavaşsınız. Böyle de oluyormuş. Ben öyle olduğunu bilmiyordum. Ben iki kat çıkarım normalde. Evet. Böyle. Ya sizin YouTube'unuz çok hızlı. Bilmiyorum. Ben şu an hiç hızlı hareket etmiyorum desem yalan olur. Şarjım az. Biraz onun hızlı davranıyorum bir de. Minecraft'ı hızlı olması için ayar ayarladım.
Selamünaleyküm.
Evet. Bunları da okuruz galiba. Neyse neyse. Hmm. Öyle dursun gari. Biz oh, halı almışım.
Yılbaşı diyorum.
Tamam.
Nerede gidelim?
Hmm. Ev yapar gibi. Kesine. Evet tamam. Neyse neyse şakayı bırakalım. Şimdi arkadaşlar bize eğer chest'imize
Şöyle düşün, ya şey, şey, e, Alperen falan anladın sen bunu.
örneğin
İşte e, beraber diyoruz. Şeye gidelim. onuncu sınıflar olacak genellikle. E, şeyle, şey,
dik dersek eğer, tabi bir X P'm yok. Hocam bir X P yeter.
Ha, aynen. Sen katılmak istersen hani şey yapabilirsin, ara, araman yeterli yani.
Bir de de bunlarla nasıl enchant basılacağını göstereceğim. Öylesine alıyorum şu anda. Yeter bu kadar. Hemen bir tane X P yapalım. Gerekiyor acil. altmış dört tane. Şuraya alalım bir. Buraya değil, buraya. Oyun hızlı. Lan bayağı bir şarj yiyor. iki yiyorsa şu an üç yiyor şarjı. Ee, evet. Şimdi biz chest'imizi iki tane alak yapak. Gizli sandık. Evet böyle. Ne, ben bunu gömüyorum. Gömüyorum. Ya. Ha. Ben bunu açıyorum. Adı burada görünür. Ona nasıl ad verirseniz adı öyle gözükür. Örneğin ben buna e, çekme C dersem bunun adı artık çekmecedir. Böyle. Hmm, şimdi gelelim enchant'a. Enchant yine burada yapılıyor. Bayağı bir kılıca ihtiyacım var. altmış dört alalım kılıcı. Şimdi yine bu burada yapılıyor. Eğer ben bunu buraya koysam vermesi gerekiyor. Ama tabii yanlış yere koyduğum için. Değil mi? Ben senin yağmurunu. Neyse. <clears throat> O zaman o burada yapılıyor galiba. Evet. Hmm. Burada nasıl yapılıyor bu ya? Hadi. Bassana enchant mı?
Bu ya. Saçlar çünkü. Tada! Tada! Tada yok. Tada yok. Lan hemen kendimizi tane yapmalıyız. Pu. Hı. Tamam. Stram tran stram tran köy. Hadi böyle be. Hadi böyle be. Snipers geldi. Snipers geldi. X P yetmiyor nasıl satayım. Hmm. Heh, işte böyle. Ve böyle de enchant basabiliyoruz. Gördüğünüz üzere snipers. Bu. Böyle tabi. Göremiyorsunuz çünkü sizin YouTube'unuz hızlıdır. Tada yok. Tada.
Hmm. Rahman ve Rahim. Değil. Gerisini Pef. Pe pe pe. Tamam. Ne duruyorsun gülüm gelsene. Böyle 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 ekleyebiliyorsunuz. Şak. Şak. Booms. Neyse olmuyor. on bir dakika olmuş aradan. Öyle üstüne ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi biz yeni bir kılıca X P basamıyoruz. Neden basamıyoruz?
Neyse arkadaşlar, anladınız. Basamıyorum, çekmeyeceğim. Bir de bu anlamışsınızdır. Böyle basabiliyoruz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hadi iyi günler. Konuşmam biraz değil oğlum. Minecraft'ın hızlı, konuşmam da hızlı. Boom.